Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eee, arabanın ön farlarını temizleyeceğim. Eee işte güneşten, şimdi size göstereyim. Görüyorsunuz farımızın halini. Bir kaç zaman önce eee temizlettirdim ama iyi yapamadılar. Bence yani. İyi yapamadılar. Gördüğünüz gibi nasıl. Ben bunu yapmadım. Şimdilik biraz önce şu tarafını yaptım. Bakın nasıl. Nasıl temiz oldu. Aynı sıfır gibi. Evet. Ee, ben zımpara vurmayacağım. Sadece bir ilaç kullanacağım. Yani şu. Bilmiyorum bunu biliyor musunuz? Ee, bu pas sökücü. Ama sadece değil. Bunun çok yöntemi var. Şimdi bu farı bir temizleyeyim bundan. Şöyle bunu sıkayım üstüne. Heh. Tamam. Ben çok sıktım. Önemli değil yani. Bu çok pahalı bir şey değil yani. Önemli değil. Zaten çoktan beri duruyor. Şimdi sıktığımı sileceğim. Bakalım nasıl olacak.
Gördüğünüz gibi bayağı iyi temizlendi. Evet arkadaşlar. Çok muhteşem bir ee, nasıl diyeyim buna? Pas sökücü acayip bir şey yapmış. Mafara. Gördüğünüz gibi parlıyor fara. Aynen sıfır gibi olmuş. Bilmiyorum bu pas sökücüden Türkiye'de var mı? Allah çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Tercih ederim.
Ben bu haline getirmesini istiyordum. Ee, ustaya söyledim. otuz lira para verdim. Ama maalesef boşuna vermiştik. Zımparladı, zımparladı. Ondan sonra pastelcılar çekti. Ama bu kadar net olmamıştı. Gördüğünüz gibi net çıktı yani, far sıfır gibi. Bu kadar yeter. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Size hayırlı akşamlar dilerim. Çünkü güneş batmaya battı, batacak güneş. Akşam olacak. Bu kadar yeter. Hadi bakayım arkadaşlar. Selamünaleyküm.